Piki alsana dayı, karşımı görüp alacağım.
Vallahi bir sürü şey yazmışlar da. Ne anladın? Ne? Ya alma oğlum şunu. Alma artık, yeter ya.
İyi.
Zaten farklı bir şey al artık.
Tamam sen Nocturne al, ben de bu Ziggs almayayım.
Al aldım.
Dayı bak Ziggs Nocturne harbi çok güçlü.
E, ne?
Ziggs Nocturne.
Hayır oğlum ya. Aldık işte Nocturne, başka bir şey al. Belanı ya.
Galio.
Bilmiyorum, o olabilir. Curtis değiştirir onu ya. Emrah harbiden bir şeyler alacaksam bir şeyler yapabiliriz sana. Harbi diyorum bak, çok değişik şeyler var.
Bu arada arkadaşlar dayı da Yarak Store var. Yarak Store'da
Yarak Store'da ya. Öyle bir şey değil ya bu. Millet oğlum inanmam bu deliye. Manyak bu zaten. Millet mal demiş buna.
buna Phase Rush giriyorlar. Ben niye Aftershock girdim ki? Geliyorum. Oğlum ne oluyor lan? Saldırı yedik, durun. Tam gidiyordum, saldırı yedik.
Ne bu?
Tamam şeyi aldım. Ne oluyor lan?
O neydi lan öyle?
Sana da mı geldiler?
Bana gelmediler ya. Bana gelmesin öyle. Gelsin o gerçekten. Bu hesabı oynamayalım değil mi?
Tam lavaboya gidiyordum.
Şey yani yayın dışında oynamamak lazım.
Oynama oynama. Abi şey diyorlar ya dayı, hatırlıyor musun?
Ya iyiyim. Sen nasılsın?
Biliyor musun sen onu?
Ne?
Hani biz Türkler olarak genelde böyle kafamızı hep böyle garip garip şeylere kullandığımız için sıkıntı oluyor.
Ne o? Ne?
Mesela adam böyle şeyler yapabiliyor. Başka işlerle uğraşsa belki para kazanacak.
Ne? Yani belki amına atom parçalayacak dediğin gibi. Adam böyle siktir şeyler uğraşmayı seviyorlar ya. Sağlam bir caydırıcı böyle bir cezaları olmalı abi, bunlarla ilgili düzenleme yapılmalı, tamam mı?
Tamam da dayı bulamıyorsun ki adamı.
Adam işte yani bulunabilecek de bir sistem olmalı.
Yo yo, bulma şansın yok direkt.
Bulduğun anda da gel yavrum buraya deyip.
Mesela benim Özgür Demirtaş olayında mesela sözde adam hala aranıyor.
Hı.
Nasıl bulacaklar? Shield mu başlasam? Chat ne diyorsunuz?
Aa, bizim top lane'imiz. Hı.
Ulan bir gidip gelecektim.
Bizim top lane çok kötü, haberin olsun.
Daha dur bismillah ya. Nasıl anladın?
Oğlum attığı toteme baksana adamın.
E tamam 10 numara.
Adam totem atmış. Nasıl on numara?
İyi totem atmış.
Vallahi.
Dayı bir YouTube'a da selam gönder ya.
Selamünaleyküm YouTube. Kapat. Uzatma. Ay YouTube.
Chat'te şeyi bilmeyen var mı ya? Bir gün dayıya dedim ki. Dayı dedim birbirimize dedim güzel şeyler söyleyelim. Tamam dedi. 2 saniye sonra nasılsın dedi.
Bu şey olayını yapabiliyor musun sen Çerez?
Ne olayı?
Yayındaki kesitlerinden müzik falan kaldırılabiliyormuş YouTube attığında. Oluyormuş yani o.
Bilmiyorum dayı onu. Bilsem ben ne yapacağım.
Yapıyorlar.
Dayı, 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 dayı.
Hı.
Dive gel, dive gel.
Tabii tabii tabii. Hemen hemen oradayım. Devam et sen.
Niye gelmiyorsun?
Oradayım oğlum. Devam et sen gir. Aferin.
E gelmemişsin. Taşak mı geçiyorsun?
Vallahi ne var?
He? Dayı.
Hı.
Taşak mı geçiyorsun?
Bunları kaybedeceğiz herhalde.
Sen gelmeyi falan düşünüyor musun?
Hayır. Aleykümselam filtre kahve. Kahve. Filtre kahve.
Kahpe mi dedin adama?
Ha öyle adamın nicki o.
Dayı. Harbi sen iyice bokunu çıkardın ha.
Filtre kahve. Oğlum adamın nicki o. Ne yapacağım şu anda seninle ilgilenemiyorum oğlum. Biraz çükünle oyna. İşin bitince konuşuruz.
Bir 31 patlat gel mi diyorsun yani adama dayı?
Yani kaptan gittik ya. Oyun başından belliydi yani. Bu adam yani bu ne bu yani.
Dayı şurada erik çıkacak.
Olabilir.
Bana aldırsan onu.
Ya 6'da çıkmıyor mu oğlum o?
Ama çıkacak daha dayı. Çıkacak dedim zaten. Çıktı demedim.
Ya s**erim a**ım beni meşgul etme ya.
<laughs> Dalga mı geç?
Sokarım ağzına senin amdumun. Şurayı alırdım ben.
Ya dalga mı geçiyorsun?
Simin gerizekalısı.
Çıkacak.
Kodumun. Bir git al a**ım alabiliyorsan. Bak kafalı. Bir kamp boşu boşuna şey yaptık ya.
Her zamanında ne kadar değerlidir değil mi?
Salak herif.
Zamanında bayağı değerli yani normalde. Akali yok.
Yani. Oğlum adamlar zaten.
Helal dayı. Akali yok.
Hı hı.
Bak burada adam.
Oğlum. Adam şeyimizi çaldı bir tane ya.
Ejder alalım.
Sen bile yenini it önce de ondan sonra bakarız.
Alırız dayı ejderi.
Adam 6 olacak şurada da. Onu aldırmayalım ya.
Gel gel.
Alırsa 6 olacak adam orada.
Bak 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 bak.
Baktım baktım.
Ulti.
Baktım baktım.
Ulti. Flash flash flash. At flash'ını.
Yok ki. Yok yok. Benim üstüme ulti atsaydım belki o adamı alırdık.
Dayı bak bizimkiler adamı darlıyor.
Gördüm gördüm.
Ben de buradayım. Takıl kafana göre. Döndüm ben.
Akali gelecek buraya.
Akalimiz.
Bunu aldırmaları lazım da bana bunu da. Burada görüş var ya. Görüş var görüş.
Adamlar.
Aa dayı.
Tamam. Ama bu
Dayı taşşak mı geçiyor?
ne gibi oğlum? Görmüyor musun? Oğlum ulti falan atsana bana.
Sen şakasın.
Ne? Anlamadım. Neden?
Sen şakasın.
Neden kodumun? Patlangaç var orada. Ne istiyor?
Dalsana adama.
Ya patlangaç var diyorum.
Flash'ın da var.
Salak mısın? Flash şimdi geldi.
Bok şimdi geldi.
Aa.
Full can, full mana, flash'ı var. İzliyor.
Tamam flash'ım yoksa götünü biliyor musun Bursa'nın meydanında?
Tamam da geliyormuş.
Ha? Tamam bak ne diyorum? Biliyor musun?
Tamam da fight'ın girince direkt ölmüyorsun ya.
Salak salak konuşuyor.
Girince full HP'den bir anda tek mi yiyorsun? Demek ki fight'ın içinde gelecek. 3-5 saniyesi var.
Bir ulti bile denemedim salağı.
Ulti at şuraya, ulti at şuraya. Lan at.
Oğlum yok kodum belana bak senin ha. Salak herif.
<laughs> Dive atacağız gel. Gel gel dive.
Al kodumun götü. Guru götün senin bak ha.
Bak geliyor. Aa! Sen taşak mı geçiyorsun?
Ha.
Attı ultiye bak.
Sen taşa mı geçiyorsun?
Attı ultiye bak.
Sen taşa mı geçiyorsun?
Aa rezil.
Bana bir malı.
Tam gibi oynadın tam.
Aa, aynen aynen. Sen alamadın değil mi ikiliyi? Ben ona bakarım. Boşa gidecek tabii.
Killer dayı da bu maç <laughs> lose beyler. Yapacak bir şey yok.
Aynen. Doğru diyorsun. Başlık adam yine 3-0. Nedense hep öyle yani. Biz burada ne yapabiliriz onu düşünüyorum ya.
Oğlum ne yapıyor bu adam?
Hı? Yok. Bak elinden şeyi de alamam.
Dayı şuraya bak, ultin gelince bota falan ulti at.
Yok 40 saniye. Tamam sus sus. Bak görevleri verip duruyorum ben burada. Uğraşamayacağım şimdi. Sus. Bu ne de gitti zaten.
Ben yine yalnız jungle'sız oynuyorum oyunu.
Tamam. O çocuk benden ne istiyor tam olarak bilmiyorum ya.
Bunlar iki kişi oynuyor dayı.
Ya gelemem şu an ya.
Şuna bak. Mal seni.
Buraya oynamamız lazım aslında da. Gene olursa oynayacağım ya.
Dayı bak bak. Bir şey yap oyunda ya. AFK geziyor adam ya.
Fena rezalet oynadı oğlum. Neyse. Bunların hepsi olurken arkadaşlar dayının ultisi var. Öyle düşünün. Lan devam et, devam et. Devam et lan.
Yok yok.
Lan ultim var.
Skillim yok. Tamam olsun.
Ultim var. Ulti.
Olsun, devam etmiyorum.
Lan keseceğiz. Oğlum sen şaka mısın?
Tamam skillim. E skillim olmayınca ben dalmıyorum. Sen istersen dal. ve skillim 14 saniye. Boş yapma ben.
Oğlum sen harbi şakasın ya.
Aynen.
Bak harbi şakasın ya.
Doğru.
O nasıl kes lan onu? Bak şuna ulti at. Ulti at şuna. Ulti at. Sen atana kadar koyayım ya. Öl şimdi orada ya.
Ya
Abi sen harbi şakasın ya.
adam sıçrattı oğlum.
Ha dayı sen taşak mı geçiyorsun?
Ne o?
Adam sıçrattı ne oğlum? 10 saniye sonra attı skill'lerini.
Evet. Öyle bizde. Bizde o şekilde.
<laughs> Ya, ey Allah'ım ya Rabbim ya. Şu adam bize oyun bildiğini falan söylüyor arada sırada.
Evet. Evet evet.
Vallahi şaka gibi ya. Adamın benimle dua attığı için bana para falan ödemesi lazım normalde.
Valla.
O Kled ne yapıyor ya? Bravo. Bravo dayı.
Evet. Ejder gidiyor ama.
Gelirsen gitmez.
Geliyor mu lan? <clears throat>
Kovalayacağız mı onu? Bence öldüremeyiz.
Olur.
Al al ejderi al.
Ne ejderi almam var lan manyağı.
Lan ejderi alsana.
Hayır hayır.
Dayı.
Hı.
Trolleyeceksen söyle ona göre oynayayım.
Nasıl oğlum? Adam arkadan gelir çalar.
Galio alıp tryhard oynayayım. Lan nasıl çalacak ya?
Bilmem ne yapar.
Başla şuna.
Yok abi öyle. Ben ona girmem ya öyle.
Dayı şuna başlar mısın?
Ultin de yok senin gerçi de.
Taşak mı geçiyorsun? Bak adamlar doğdu şimdi başlıyorsun ya.
Şöyle yap. Şimdi başlıyorum oğlum. Sen millet gelsin. Ben ne bak adam burada.
Lan orada olsa ne olacak? Çek ejderi.
Çekti.
Ha böyle bir şey yok ya. Bilerek yapıyorsun ha.
Aa! Lan bunu nasıl çaldırıyor?
Adama döndük ya.
<laughs> Oh! Oh!
İyi oldu ya, adam öldü.
<laughs> İyi oldu adam öldü diye.
Problem yok. Alamete gitmek lazım ya. Çok önemli değil ya.
Tabi.
Ultim gelecek. Şu Akali'ye ne yapacağız? Bir şey yapabilir miyiz?
Ama sana da hak veriyorum ya dayı. Adama vururken
O adam oraya nasıl yetişti?
smite atmayı akıl etmemen normal. Silver'la da zor o işler.
Yok. Yani yetişemez diye düşündüm de yetişti adam.
Tamam sen yine de atsaydın smite'ını.
Şuna gidelim ya, dur.
Ultim yok. Çıkın çıkın çıkın.
Bu arada şunu falan almamız lazım ya. Bunu alırız bak. Ha? Hmm. Hmm.
Ne yapıyorsunuz midde?
Bilmiyorum, bir şeyler yapmıyoruz yani, bir şey yapmıyoruz. Ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun?
Kule aldım.
Hı.
Geliyorum geliyorum, oynayalım orayı.
Tengelesi.
Oğlum inanılmazsınız ya. Vallahi inanılmazsınız.
Oraya oynayamazdık ya. Yani
Dayı kill bırak olur mu biraz? Takıma.
gerideydin. Şuraya alıyor olabilir.
11-12 eşit oyun. Oyun eşit şu an.
Ben bayağı bol veriyorum da dur bakayım. Burada ne olur bir dümdüz.
Bak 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 bak. Lan bitti lan bitti.
Bakıyorum.
W'su da bitti.
Yok, ultim yok ya. Belanı. Buna bak sen.
Dal dal lan dal, korkma lan.
Ya.
Neyden korkuyorsun?
Arkasını görmüyorum. Arkasını görmediğim yere dalmıyorum ben.
Bak gel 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 gel.
Kenan Kerim.
Oynayacaksın mı?
Oynadık. Siz alın orayı. Ben kırmızıyı falan güzel oldu.
Gel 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 gel.
Ya oğlum bak, arkadan adam geliyor şuradan.
Ya. Gelsene şuraya oğlum.
Burayı sal. Hayır ya. Buraya oynayamayız biz ya.
Lan gel gel.
Ya sal sal.
Sen var ya bak. Sen var ya harbi rezalet bir oyuncusun.
Sal diyorum, sal.
Bak rezalet ötesisin sen.
Sal. Oraya oynanmaz.
Sen rezalet ötesi bir oyuncusun.
Tamam. Hayır. Olabilir.
Bak sen normal bir seviye oyuncu değilsin.
Olabilir. Biz de bu şekilde. Aynen. Tamam. Doğru.
Rezalet ötesi.
Doğru. Benim dediğim yere oynayacaksın. Oraya oynamayacaksın.
Fena ezik ya. Ya bir insan bu kadar ezik olabilir mi ya? Uğraşsam, çabalasam, bunun için eğitim alsam bu kadar kötü oynayamam ya. Sanki şey ya, Sword Art Online'ın içinde oyunda ölünce kendisi de ölecek. Adam öyle oyun oynuyor, sonra ben 7-0 oynuyorum. Sen kaç kere ölmüşsün bir bak bakayım.
Hayır, öyle bir şey demiyorum ben oğlum. Oraya oynanmaz dedim ben. 7-0 oynuyorum dedim.
Tamam da Silver adamsın. Nerenin oynanıp nerenin oynanmayacağını senden mi öğreneceğiz? Dal diyorsak dal koyayım ya.
Ya git ya.
Silver adam oraya dalınmaz diyor. Neye göre?
Ya şuna dalayım ben.
Öyle mi?
Ya.
Bak ejder var. Sen oraya gel. Bak çalmaya çalışma, ejderi alamayız. Yani sen bilirsin.
Adamlar 12-15 önde. Ne anlatıyor?
Tamam. Tamam olabilir. Çarpım yok. Haberin olsun yani.
Sıkıntı yok. Lan çarpın olsa ne olacak?
Tabii.
Atıyorum ejderi. Ne kadar saçma sapan konuşuyorsun ya.
Ben atarım atmam. Tamam atarım atmam.
Smite'ının olmasıyla olmaması arasındaki ejder alırken farkı bana anlatır mısın? Var mı bir fark?
Adamlar küçük mü alıyor? Şey mi alıyor? Ne yapacağız? Sen orada sıkıştın yine değil mi? Ya niye böylesin abi sen ya? Niye sen?
Oğlum sen harbi... Lan niye ulti atıyorsun ona? Oğlum sen şaka mısın lan? Umarım trollüyorsundur ya. Umarım ya. Allah'ımdan tek isteğim şu an trollüyor olman. Koyayım ya. Soraka'ya niye ulti attın?
Hadi ejder alın ejderi. Hoş yapma.
Bir sonraki maç bu maç yaptıklarından ağzından köpükler çıktığı zaman niye böyle yapıyorsun deme bana. Ben tryhard oynuyorum şu an gayet. Bir sonraki maçta ağzından köpükleri çıkartmayan Furkan'ı gondiklesinler.
Ejderi al. Ejderi al. Ejderi al. Al. Ejderi al. Ejderi al.
Ağızdan köpük çıkmalı delirteceğim seni. Madem böyle oynuyoruz, ağızdan köpük çıkartmalı delirteceğim.
Ejder köpük. Ejder al.
Özgür, bir sonraki maç dayının ekrandan da köpüklerin videosunu alırsın.
Aynen. You are shit player man.
Allah'tan yayındasın da insanlar görüyor ne kadar <laughs> iğrenç oynadın.
I can believe my eyes. Allah ya.
Yayında olmasam belki görmezlerdi.
Allah değil mi? <laughs>
Allah'tan yayındasın.
Alamadı da geri zekalı. Mal anladım.
Neyse şey bahanesi de bitti artık. Sen bilerek beni trollüyorsun bahanesini de iptal ettik. Bu maçı göstereceğim. Onun bana yaptıklarını. O yüzden free'yiz. Bundan sonra istediğimizi yapabiliyoruz.
Sen buraya niye geldin ki?
Sana ne?
Bota git ulti falan at. Şurayı tutsana sen.
Sana ne?
Oho vallahi mevzu var ya. Nasıl olacak bu iş? Hı.
Bak bak buna da gelsenize.
Geliyor.
Çerezin Galio da neymiş ya?
Ne oldu? Kaçırdın mı adamı?
He, kaçırdım. TP attı sonra. <laughs> Allah'ım. Oğlum Atakan'a dalsana. Niye geziniyorsun Atakan'ın etrafında?
Görüş var. Burada görüş var.
Lan görüş olsa.
Görüş var.
<laughs> Lan görüş olsa ne olacak? Adamların hepsi ölü abi.
Gelen yok abi. Sen alamayız bunu. Alamayız senle bunu ya. 10 saat sürer abi. Bak geliyor.
Gelirler ya. Pinkleyeceğiz, gelirler.
Gelmiyorlar işte, gelmiyorlar. Onu diyorum ben de sana.
Gelirler, vur vur. Vur. Adamlara Kled.
Abi benim bak canım yarı oldu benim ya. Bir sikerim anasını ya.
Kled'le uğraşıyorlar. Lan gelecek.
Tamam git ya. Oğlum yapacağın işin de senin de ya. Ya haddini bilmiyor. Köle olduğunun farkında değil ya. Sen benim kölemsin. Ne dersem oraya gidip geleceksin. Bak adamlar alıyor buraya.
Tabi.
Şuursuz.
Bir sonraki maç ağızdan köpükler çıkarcasına ağlama da. Önemli değil.
Elleme boş yapma lan s**erim belanı.
Adamlar Atakan alıyor. Red alıyor ya bizim jungle. Ya bir insan bu kadar kötü oynayamaz ya.
Evet. Evet. Abi birileri böyle eksik olduğu zaman ben girmeyi tek tercih etmiyorum ya. Mesela Smolder yok ya orada. Niye giriyorsunuz? Ben yokum ya.
Neyse dayı, sen her şeyi red. Sen kill almamaya bak.
Tamam tamam.
Ya her şeyi geçtim. Sen Müslüman bir adamsın.
Hı.
Günah lan, israf.
Hı.
Senin bu kadar para kazanman israf. İnancını da mı kaybettin?
Evet.
Bir şeye yaramıyor.
Evet.
Allah'tan Smolder var takımda.
Baron niye girmiyorsun? Çalardın. E Baron varken o fight'ı da yapmayı versinler canım.
Çalardım mı demiş adam.
Ha.
<laughs> Oğlum dayıyı hiç mi tanımıyorsun? <laughs> Çalardın.
Aynen. Doğru diyor.
<laughs> Çok fazla Ocean 12 izlemiş herhalde o adam. Dayı. Bak. Oğlum kili vermeyin şuna he.
Çerez. Çerez. Geber anı.
İyi lan adamlar yok yapamadı. Oğlum bunlar nasıl Türk lan?
Niye olamasın?
Ay nasıl bu kadar çok kick geliyor ya? Maçı salsana dayı ya diyor herif ya. Aman iyi değil.
Zaten salıyorsun.
Ama bu
Adamlar da oyunu çok bilmiyor herhalde. Bu senin oynamış halin mi?
Vallahi. Yok ben bir şey demiyorum ya. <clears throat> Sonra
Dayı şunlara ne olur ultiyle girer misin? Gir şunu, bas ultini, ulti atacağım sana. Heh.
Tamam.
Çık geri şimdi, çık geri bir tık. Çık geri bir tık.
Çıktım çıktım. Abi senin adam şu an
Bizim çocukları mahvediyorlar.
ederler abi ya.
Ver FF'i.
Bir şey yok mu?
Dayı bir daha 10 kill aldığını görmeyeyim.
Abi.
Sakın. Bak sakın.
Vallahi.
Sakın.
Biraz.
Smite atacağım mı büyük minyona? Smite atacağım mı?
Hı.
Smite atarsan ne oluyor biliyor musun dayı o büyük minyona?
Hı.
Bilmiyorum, teşekkür ederim.
Taşıyamadık ya. Bu kadar. Öldük abi, ne yapayım?
Vallahi bayağı da uğraştın ya. Taşımak için aslında elinden geleni de yaptın halbuki.
Yani tapa gittik, oraya gittik, buraya gittik.
Vallahi nasıl taşıyamadın? Garip.
Olmadı ya.
Vallahi
Çerez bizi dinlemediği sürece kaybediyoruz abi. Biz bunu anladık yani. Adama gel diyorum. Şuraya git, buraya gel diyoruz.
anladım.
Hiç adam ya.
10-0 noktalarında karmayla eşit olmuş amına.
Ne yani?
İnsanda bir ardamar olur ya.
Vallahi.
İnsan bir utanır ya.
Bana mı yazar? Vallahi olabilir. Smolder dedim, o pik bir anlamı yok. Bak adamı kazandırdık, bir şey yapamadı. Bu da bizle oynamadı.
Ya Smolder'a laf atıyor, delirirsin ya. O sen şaka mısın ya?
Ne yapayım? Neden kaybettik oğlum biz bunu?
Lan anlatıyorum ya 2 saattir.
Neden? Onu söyle.
Koyayım 10 tane kilim var. 5000 altın öndesin oyunda.
Ha? Ha?
Hiçbir yavramıyorsun.
Niye? Ben de oynamadığım için. Adamlarla oyun yapmaya çalışıyorsun. Salak mısın sen? 10'a 0 adam var. Onunla oynamıyor. Gidiyorsun gidiyorsun. Bot lane'de oyun yapmaya çalışıyorsun. Gerizekalı.
Tamam 10'a 0 da ben sana söyleyeyim mi? Sen nasıl 10'a 0'sın? Bodyciler var ya böyle, ben çok kaslıyım. Boksörlere laf atarlar. 50 kilo boksör zınk bir koyar bayıltır ya. Bizim karşımızdaki adamlar 50 kilo boksör. Sen de o şişme kaslı kendini bir boks sanan adamsın.
Ya oğlum niye sen, ben anlamıyorum. Senin elinde böyle bir jungle varken sen niye söz dinlemiyorsun? Ben onu anlamıyorum.
10-0 bak.
Bu oyunda benim taşşağım 30 kilo basmış.
0-0 oynayayım bak. Şu oyunda 0-0 oynayayım.
Seninki 200 gram taşşağın var oğlumun.
Bak.
Hala laf ediyorsun ya. 10 kiloluk taşşakla şu oyuna bir şey yapıyorum.
0-0 oynayayım.
Oraya ult atıyorum.
Bak.
Burası oynanır.
Hiç kilim olmasın.
Yarrak oynanır orası. Salak herif. Geri zekalı.
Oyunda daha çok işe yaramazsam
Senin beynini s**eyim ben.
Oğlum senin neyine Galio.
Bak bu kadar netim.
Ya kafalı. Alsana oğlum hay ne o? Huawei mi ne alacaksan?
Bak direkt söylüyorum.
Oğlum atacaksın ultiyi seni gerizekalı.
Nocturne'le 0 kilim olsun.
Salak ya.
Daha çok işe yaramazsam bir de bir şey soracağım dayı, burada mısın? Gitti gelince güzel bir soru soracağım. Oğlum chat bir şey söyleyeceğim. Normal mi ya? Bu kadar kötü olması.
Oyundaki sıkıntı şurada. Oğlum diyorum bak ejder var. Gel sen de vur bununla beraber. Adam gelesiye benle beraber vursa alacağız.
Bu kadar kötü oynaması normal mi?
Adamın doğup gelmesi bak tek başıma vuruyorum ejdere, adamın doğuyor geliyor bir de ejderi alıyor benden çalıyor bak. Sen orada geleceksin. Lane itmeyeceksin. Ejder'e gir. Ben gireceğim ejdere 25 gold için vuracağım vuracağım vuracağım. Sen orada iki tur farm atacaksın. Palayı alacaksın.
Ulan görevin olan ne anlatıyor?
Gitsin oğlum dayı. Ulan ya benim görevim diye bir şey yok. Ejder herkese gidiyor. Benim belanı senin. Kodumun götü.
Geldik adamları kestik.
Abi sen
Sen de o ejderi alacaksın.
benle bu beraber vurmuş olsaydın o adam oraya yetişemeyecekti. O ejderi de almış olacaktı.
Nereye?
Ama sen ne?
Nereye yetişemeyecekti adam?
Ejderi yetişemeyecekti sen vursaydın.
Lan adam zaten oradaydı. Ne anlatıyorsun? Adama 800 tane, adama 800 tane CC attık kaynağı.
Adam ölüydü, ölü. Ölü. Ölüydü, ölü, ölü, ölü.
Yarak ölüydü.
Sen ölüydü sen.
Çaldırdığın yerde adam ölü değildi.
O oğlum çaldırdım yedik tabii ki ölü değil. Salak mısın? Ruhunu mu gönderdi adam?
Nerede? Tamam.
Aptal mısın sen? Klonunu mu gönderdi herif?
Orada niye çaldırıyorsun?
Kodumun geri zekalısı. Biz niye oğlum?
Çaldırdığın yerde adam ölmedi ki. Adam hep oradaydı. Ne anlatıyorsun?
Oğlum biz tamam hayır ondan önce zaten ölüydü. Ben ondan girdim ya ejdere gitti adam.
Tamam gel. Gel. Seni göt etmek benim boynumun borcu.
Tamam ya da ölü değilse bir dakika.
Seni göte dur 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 dur. Hayır adam öyleydi. Bir bakalım.
Ölü tamam ölü değilse bile
Hayır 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 hayır. Seni göt etmek benim boynumun borcu. Bir diğer konuyu söylüyorum.
tamam niye gelmiyorsun? Niye gelmiyorsun?
Bir diğer konu.
Sen niye gelmiyorsun?
Bir saniye. Sen benim bir saniye bir şey soracağım.
Niye vurmuyorsun oğlum?
Sen benim taşağımın gramını nereden biliyorsun?
Ha? Gel, sen geliyor musun oyuna? Belanı şimdi senin.
Gel DC'ye gel. Yayına gel. Yayına gel.
Sen oyuna geliyor musun?
Yayına gel yarak adam.
Oyuna geliyor mu?
Ne oldu? Hani ölüydü? İşte bak.
Oyuna geliyor mu?
Göt olduğum bu göt oldum demek.
Tamam. Tamam.
Geldim.
Tamam göt oldum. Göt oldum. Sen niye gelmedin?
Teşekkür ederim. Göt oldum.
Sen niye gelmedin?
Ben oradayım lan, ne anlatıyorsun ya?
Hayır sen oğlum sen mide git.
Başlat. Başlat şunu hadi. Hadi hadi başlat.
Sen mide oğlum sen mide farm'a gitmedin mi?
Lan oğlum alırken oradaydım. Boş yapma.
Alırken değil bak ben o kadar vurdum. Sen gittin lane itmeye gittin orada.
Dayı
Lane'e vuracağına bak lane'e vuracağına ona vursaydım.
sen yanlış hatırlıyorsun. Tamam gel izleyelim diyorum ama.
Tamam izleyelim.
Gel.
Aç. Aç lan aç.
Tam mide gittiğimde sen de çıktın. Vurduğun zaman geri geldim. Al yine göt olacaksın. Bıkmadın usanmadın ama ya.
Sen lane'e gittin amına kodumun ya.
Bıkmadın usanmadın ya. Gel. Göt olmaktan bıkmadı herif ya.
Kodumun sikiyi.
Bıkmadı ya. Bıkmadı ya herif.
Bıkmadı ya. Bak bakayım.
Oğlum ben
Vurduğunda neredeyiz biz?
ondan önce neredesin? Bak bakayım bir.
Ya oğlum ondan önce sen de çıkıyorsun zaten. Ne anlatıyorsun ben çıkıyorum diye, al.
Çünkü sen çıkıyorsun diye.
Blue'ya gidiyorsun.
Tamam, niye gidiyorsun?
Lan ne fark ediyor, adam yine burada.
Niye gidiyorsun?
Yine burada. Oğlum ne anlatıyorsun sen?
Niye gidiyorsun? Tamam.
Şu an almakla 15 saniye sonra almak arasındaki fark ne?
Gel. Gel oğlum.
Ne anlatıyorsun?
Fark var işte. Var.
Ne var? Anlat, ne var?
Var kardeşim, geleceksin.
Tamam, ne fark var? Var da ne var? Allah ya dayı bak şu konularda konuşma.
Abi adamın skill'i gelmeyecek, giremeyecek içeriye. Görüşü yok içeride.
Ben çünkü senin gibi bir abimsin, büyüğümsün.
Adamın görüşü yok içeride. Adamın içeride görüşü yok.
Ben seni göt etmekten bıktım. Beni bu duruma sokma.
Ya siktir git, sen beni ne göt edeceksin? Sikik.
Beni bu duruma sokma. 3 tane info ve 3'ü de yanlış.
Kodumun.
Yok orada değildin.
Tamam.
Adama 30 tane CC atıyoruz.
Abi ben sana tamam boş ya bak bir kafa sikme, kafa sikme.
Oradayız. İlk başta ben çıkıyorum diye sen de çıkıyorsun. Mavi alıyorsun geliyorsun. Ben de geliyorum. Adam ölüydü diyorsun. Adam ölü falan da değil. Bir tane ya.
Tamam işte ölüydü ya da neyse işte bir orada fight kazandık. Öyle bir şey oldu işte.
Aha bir tane info doğru değil ya.